Rüyada kararmak, yüzün kararması ile ifade edilir ise tasa ve hüzün olarak adlandırılır. Rüyada yüzün kararması hakkında öfke ve kin işareti olduğuna dair yorumlar da mevcuttur. Yüzde kusur olarak görülen kararma güzelliğin, süsün bozulmasına ve geçim darlığına yorulur. Rüyada kararmak, beyazdan buğday tene veya esmerliğe doğru olur ise mutluluk ve rahatlığa, yüzdeki çirkin görüntü ise kötü ve ayıp olan amellere işaret sayılır. Rüyada yüz kişinin ruhunun yansımasıdır ve yüzdeki renkten renge girmeler hayra yorulmaz. Rüyada güneşten kararmak. Rüyada güneşten kararmak çalışkan, işin ehli kimseye işaret eder. Rüyada güneşten bronzlaşmak, esmerleşmek alın teriyle yaşamaya, her isteğin azimle çalışıp yerine getirileceğine, isteklerin tamam olup hiçbir şeyin yokluğunun çekilmeyeceğine işarettir. Rüyada gözü kararmak. Rüya literatüründe göz, kişinin dini inancı, Allah yolu ve terk edilmesi gereken kötülükleri gören kalp gözü olarak simgelenir. Rüyada gözlerin hiç beyazlık kalmayacak biçimde karardığını görmek, kötülükten nefsin köreldiğine ve aşırı kibre yorumlanır. Diğer manada rüyada gözlerinin kararıp baygınlık geçirdiğini görmek, duruma göre kötü bir haber alıp üzülmek ya da gözünü karartıp tedbirsiz iş yapmaya yorumlanır. Rüyada dudakları kararmak. Rüya görenin söylediği incitici sözler, ettiği kötü kelimelere işaret eden rüya bazı rüya tabirlerine göre de yüksek mevkide bulunup zalimce emirler vermeye, kötü yöneticiliğe yorumlanır. Rüyada elleri kararmak. Rüyada sıra dışı şekilde ellerin vücuttan ayrı olarak kararmış görmek, büyük bir mevki için verilecek mücadeleye tabir edilir. Rüyada kararmış eller emek harcanarak, çok çalışarak bir konuma gelmeye yorulur.